Sabah saat 7'yi 5 geçe servise binmek için gidiyordum. Evimin önünden 5 dakika yürüm var. Servise geç kalıyordum. Koşa koşa gidiyordum. Pusuda Şaban Kement diye bir adam yüzüme aniden bir şey atınca dünyam başıma yıkıldı. Sen bana ne yapıyorsun, sen kimsin diye çığlıklar içinde yardım istedim. O an gözlerim kapandı. Onun olduğuna da eminim. Çünkü bende gözü vardı. Ben yüz vermedim ona. Çünkü kendisi babam yaşında. Çok yaşlı bir adam. Bana göz koymuş. Bende kesinlikle numarası yok. Asla da görüşmedim. Evime döndüm. Gözlerim kapandı, kaldırımlara vuruldum. Tellerden tutunmaya çalıştım. Yardım edin diye çığlıklar içinde. Ellerimi hep teller kesti. Çok büyük bir acı, anlatamam size. Yengeme haber verin diye bas bas bağırdım. Üstünde komşularım geldi. Beni arabaya attılar. Beni hastaneye götürdüler. Hiç bakmadılar bana. İkinci hastaneye götürdüler Esenyurt'ta. İstiğfar ettim çok. Bağırsaklarım ağzıma geldi. Dünyam başıma yıkıldı. Gözlerim görmüyor. Üçüncü hastaneye gittim Bağcılar'a.
Benim daha süper bir çözümüm var. 1000 megabitlik
Orada benim tekrar dünyam başıma yıkıldı. Neyim varsa elimden aldı. Saçlarımı kestiler. Gözlerim görmüyor. Bütün bacaklarımın etlerini kesip yüzlerime yama yaptılar. 3 ayda sadece şuram iyileşebildi. Şu an Çamsavra Devlet Hastanesi'nde yatıyorum. Tedavim devam ediyor. Ne olacağım belli değil. Ben 11 kere ameliyata girdim. Allah'ım, bu çok büyük bir acı. Ben bunu hak etmiyorum. Ben yetimim. Benim kimsem yok. Benim kimseye zararım yok. Ben sadece işime gidip geliyordum. Herkes beni çok da iyi tanıyor.
O şahsın bir an önce yakalanıp çok büyük ağır ceza almasını istiyorum. Ben burada acı çekerken o eli kolunu sallayarak geziyor. Ailesinin de haberi var. Ailesini evine gitsinler ve haber çekimi yapsınlar, sorgu sual etsinler. O şahsın yerini söylesin. Bir an önce onun yakalanmasını istiyorum. Ben çok korkuyorum. Hastanede güven altında olduğumu bile bile çok korkuyorum. Çok kötü günler yaşadım. Bunu bir Allah bir de ben biliyorum. Benim Allah'a güvenim sonsuz. Allah'tan başka kimsem yok. Allah'ın izniyle. Allah büyüktür. Belki görürüm, o hayalle yaşıyorum ama gözüm görmezse de o da Allah'ın emri. Onu Allah bilir. Şaban Kement yaptı bunu bana. Sabah saat evimden çıktım. 7'yi 5 geçe. 12. ayın 19'unda işe gidiyordum. Evimden 5-10 dakika yürüdüm. Evin pususuna saklanmış. Bende gözü vardı. Ben yüz vermedim. Kendisi babam yaşında. Sen ne yapıyorsun? Neden bunu bana yaptın? Vicdansız, nasıl kıydın bana? Sen kimsin? Dedim ama bana ses veremedi. O kişinin yaptığını biliyorum. Adına da kendine de nalet olsun. O arada iş arkadaşım var, Duran amca. Beraber çıkıyor. Aynı binada oturuyor. Ondan Duran amca neredesin? Bana yardım et. Yalvarırım diye bas bas bağırdım. Kendisi durağa gitmiş benden önce. Beni arıyor. Gözlerim kapandı, telefonu elime aldım. Gözlerim görmüyor, telefona cevap veremedim. Cebime koydum tekrar. Sonra çaresiz kalınca evime döndüm. Evimin kapısını bulamadım, kaldırımlara düştüm. Yerlere vuruldum, teller elimi kesti. Ne olur yardım edin diye komşulardan yardım istedim. Yengeme çağırın lütfen. Evin ziline basın. Ne olur yalvarırım size diye çığlıklar içinde. Komşular koştu, ne oldu sana deyip beni hemen arabaya attılar. Allah'ım çok büyük bir acı. Dünyam başıma yıkıldı. Beni hemen apar topar hastaneye atın diye yalvardım.
Beni hemen depoya özele götürdüler. Ama ben hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey yapmadılar bana. Hiç ilgilenmediler. Esenyurt'a gittim, hiç ilgilenmediler. Çok istiğfar ettim. Bağırsaklarım boğazıma geldi. Ondan sonra Bağcılar'a götürdüler. Aklım başımda çok şükür. Orada bunu sana kim yaptı dediler. Ben kimin yaptığını bırak. Ben ölüyorum dedim, ölüyorum. Beni kurtarın dedim. Saçlarını keseceğiz dediler. Kestiler beni. Yüzlerimi, bacaklarımdan hep parçalar aldılar, hep yüzlerime. Size yalvarıyorum, yardım edin. O kişiyi tanıyan, gören hemen polise haber versin. Başka da bir şey demiyorum, nefesim yetmiyor. Ağlıyorum, gözlerimden kan geliyor, kan geliyor. Üzüntüden kan geliyor.